Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda aslında araçlarımızda var olan fakat Renault'un özellikle yerli üretim araçlarda elli santim kadar bir kabloyu eksik bırakması sebebiyle çalışmayan kontağın açılmasıyla beraber yolcu hava yastığının veya yastıklarının faal olduğunu gösteren bildirim ışığını aktif hale getireceğiz. Radyo ekranı yanındaki emniyet kemer ikaz ışığı ve yolcu hava yastığını kapattığımızda hemen altında yanan bildirim ışıklarını herkes biliyordur. Bunların hemen altında ise üçüncü bir bildirim ışığı daha var. Bu simgenin varlığını çoğu kullanıcı fark etmemiştir. İthal gelen araçların bazılarında TomTom, R-Link gibi multimedya sistemini barındıran araçlarda ise bu bildirim ışığının aktif olduğunu görüyoruz. Megane üçün tesisatına oldukça hakim olan fakat göz önünde olmayı sevmeyen Serkan Bey ile farklı bir konu üzerinde konuşurken bu bildirim ışığının aktif edilebileceğini düşündük. Gerekli araştırmaları yaptıktan sonra aracımda bu işlemi yapıp sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Desteği için de Serkan abiye tekrar teşekkür ediyorum. Emniyet kemeri ve hava yastığı bildirim ışıklarının tesisat yapısına değinerek videomuza devam edelim. Bildirim ışıklarının kontrolü gösterge paneli tarafından gerçekleştiriliyor. Airbag ünitesi C A N bus hattı üzerinden gösterge paneline komutları gönderiyor. Gösterge panelinden çıkan kablolar da radyo ekranı kenarındaki bildirim ışıklarının sürülmesini sağlıyor. Diğer iki ışığın tesisatı mevcutken gösterge paneli ve radyo ekranı arasındaki yirmi iki numaralı pinlerde bulunan kablo eksik olduğu için üçüncü lambamız çalışmıyor. Eksik olan bu kabloyu tamamlamak için gösterge panelini ve radyo ekranını yerinden çıkartıp eksik olan hattın tamamlanmasını sağlayacağız. Gösterge panelini sökerek işleme başlayalım. Siperliğin kenarındaki klipsleri kurtarıp gösterge siperliğini çıkartıyoruz. Daha sonra göstergeyi sabitleyen T yirmi vidayı söküyoruz. Devamında gösterge paneli soketini de yerinden çıkartıyoruz. Gösterge paneli soketini mandalı yukarıya gelecek şekilde tuttuğumuzda sol alt tarafta yirmi dört numaralı pini görüyoruz. Hemen yanında yirmi üç ve yirmi iki şeklinde sıralama devam ediyor. Gördüğünüz gibi yirmi iki numaralı pinde tesisat mevcut değil. Bu kablo eksik olduğu için yolcu hava yastıklarının faal olduğunu gösterir bildirim ışığı yanmamakta. Eksik olan kabloyu tamamlamak için sıfır yirmi iki ölçüsünde kontrol ve otomasyon kablosu kullanıyorum. Terminal pini olarak da sıfır nokta yedi milimetrelik görmüş olduğunuz pinleri kullanacağım. Sıkma pensesi yardımı ile pini kabloya çakıp bir tarafı hazır hale getirdim. Sonrasında soket üzerindeki terminal kilidini açıp hazırlamış olduğum kabloyu yirmi iki numaralı yuvaya yerleştirip yerine oturduğundan emin oluyorum.
Devamında terminal kilidini kilitleyip yeni çekmiş olduğum kabloyu kılıfın içerisine yerleştiriyorum. Panel tarafında işimiz bitti. Gördüğünüz gibi radyo ekranını da çıkarttım. Hazırlamış olduğum kabloyu radyo ekranı tarafına uzatıyorum. Burada kablo geçişi oldukça basit. Kablonun bu ucuna da pini çaktım. Terminal kilidini açıp yine yirmi iki numaralı yuvaya pini yerleştiriyorum. Böylelikle eksik tesisatı tamamlamış olduk. Soketleri yerine taktıktan sonra radyo ekranı ve gösterge panelini tekrar yerlerine sabitliyorum. Üniteler üzerinden de özelliği aktif hale getirmek için bilgisayar tarafına geçiş yapıyorum. Parametreler üzerindeki değişikliği D D T for All yazılımı üzerinden yapacağım. Öncelikle araç listesinden X otuz sekiz Fluence Megane üç ailesini seçiyorum. Hava yastığı ünitesiyle başlayalım. Configuration sekmesini genişletiyorum ve Configuration Sensors'e giriyoruz. Açılan sayfada Airbag on parametresini buluyoruz. Bunun tanımlı olmadığını görüyoruz. Program olarak değiştirip uzman modunu açıp komutumuzu gönderiyoruz. Ve böylelikle airbag ünitesi üzerinden özelliği aktif hale getirmiş olduk. Sonrasında gösterge paneline bağlanıyorum. Versiyon bir nokta ikiyi seçtim. Buradan Ekran Configuration T D B, Config Generale iki. Karşımıza gelen sayfada Presence Airbag ayarını görüyoruz. Bunu da Awake olarak değiştirip komutu gönderiyorum. Ve işlem sonrasında Price and Compte Configurations butonuyla gösterge panelini resetliyorum.
Ve böylelikle gösterge paneli üzerinden de özelliği aktif hale getirmiş olduk. Şimdi tekrar araca dönüp yaptığımız işlemlerin işe yarayıp yaramadığını hep beraber test edelim. Aracımın kontağını açıyorum. Kemer ikaz ışığımız yandı. Ve hemen arkasından yolcu hava yastıklarının faal olduğunu gösteren yeşil ikaz ışığı da aşağıda belirdi. Videonun girişinde de bahsettiğim gibi aslında araçta var olan fakat Renault'un elli santimlik bir kablodan tasarruf etmek için araçta pasif bıraktığı bir ikaz ışığını aktif hale getirmiş olduk. Bu bildirim ışığı çok gerekli mi veya on bir senedir yanmamış bir eksikliğini hissettik mi? Hayır, hissetmedik. Fakat böyle bir bildirim ışığı varsa bunun yanmasını istedim açıkçası. Sizler de aynı adımları takip ederek aracınızdaki bu özelliği aktif hale getirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.